Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son birkaç hafta içerisinde oyun sektöründe yaşanan bazı olaylarla ilgili konuşacağım. Biliyorsunuz zaten son bir haftadır falan yayınlarını falan yapıyorum. Bu tarz oyun sektöründeki yayınların işte Summer Game Fest olsun, Inside Xbox olsun. Tamam, State of Play kaçırdık ama yani birçok oyun sektöründe gerçekleşen etkinliğin son zamanlardaki kanalımda canlı yayınlarını yaptık. Ve o canlı yayınları çok fazla kişiye ulaştıramadım. Her ne kadar oyunlarda, oyun sektörüyle ilgili şeyleri konuşsak da, gelişmeleri konuşsak da vesaire bunları konuşsak da ben de dedim ki bu son haftalarda gelişen bütün olayları bir videoda toplayayım ve konuşayım. Belki oyun sektöründe son haftalarda neler olduğunu falan kaçıran onlar olabilir. Veya benim fikirlerimi kaçırmış olanlar olabilir, bilmiyorum. Merak edenleriniz varsa malum yayınlarda en fazla 20 kişi falan oluyor. Bu tarz şeyler için bu videoyu çekme gereği duydum. Şimdi bu videoda neler konuşacağım? Her şeyden önce bu videoda PlayStation 5 ve Series X'ten bahsedeceğim ister istemez. Hani şeyi sevmiyorum. Abi PlayStation 5, o Series X falan diye böyle şeyleri sevmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Adamlar dün PlayStation 5'i şöyle ucundan gösterdi. Bilmeyenler için söyleyeyim. State of Play'de PlayStation 5'i gördük. Fark etmeyenler için evet, o PlayStation 5'in açılış animasyonuydu. Yani şey, hani kasanın üstündeki, aletin üstündeki açılış ışığıydı daha doğrusu, LED'iydi. Hani onu gördük mesela. Onlardan bahsedeceğiz. Onun dışında Inside Xbox etkinliği oldu. Xbox bizi çok güzel kekledi. Ondan bahsedeceğim. Microsoft yine bol bol hata yapıyor. Yine Sony çok güzel bir şekilde ilerliyor. Hani Microsoft'u sürekli şey olarak bahsediyorduk ya. Abi Game Awards'ta herifler konsolu bile tanıttı. Ne kadar hızlı gidiyor bu sektör, bu sezon, bu jenerasyonda kesin yok edecek Sony falan diyorduk ya. İşler hiç öyle gitmiyor gibi duruyor şu anda. Yani illaki bir yarıştırma yapacaksak bence yine umurumda değil ama hani sonuçta her iki tarafta aslında çok farklı oyunlar yapıyor. Hani iki konsolun da hala birbiriyle karşılaştırmasına çok uyuz oluyorum. Çünkü Xbox'ın gittiği yol çok çok farklı. Ondan da bahsedeceğim. Xbox'ın yaptığı oyunlarla Microsoft'un bilhassa yaptığı oyunlarla Sony'nin yaptığı oyunlar arasında çok büyük farklar var. Onlardan bahsedeceğim. Onun dışında Summer Game Fest diye bir olay oldu. Bir etkinlik oldu. Şimdiye kadar hiç olmamıştı. Game Awards tarafından yapılan. Çok güzel duyurular gördük. Çok iyi şeyler gördük. Çok kısalardı, çok sıkıcılardı. Çok full konuşma üzerineydi ama şimdiye kadar neredeyse son bir yılda izlediğimiz tüm etkinliklerden daha gaza getirici ve daha hoştu. Ondan da bahsedeceğiz. Şimdi zamanda bir hafta geriye saralım ve Inside Xbox etkinliğine girelim. Inside Xbox'ın çuvallamasının sebebi nedir? Bilmeyenler için Inside Xbox rezalet bir şekilde çuvalladı. Neden diye sorarsanız bundan tabi etkinlik olmadan birkaç hafta önce Xbox çıktı ve şey dedi. Beyler hazır mısınız? Geliyor Series X gameplay, geliyor yeni nesil, geliyor Series X, geliyor yeni gameplay, hazır olun, tutunun falan diye böyle paylaşımlar yapıyor. Twitter'dan yapıyor tabii paylaşımları. Bu arada oyun sektörüyle ilgiliyseniz Twitter'ı kullanmanızı tavsiye ederim. Aranızdan birçoğu kullanmıyor Twitter'ı biliyorum. Kullanın. En azından böyle gündem falan takip etmeseniz de IGN olur, PC Gamer olur. Tabii resmi Xbox, PlayStation hesaplarını takip edin.
Anında çünkü yayınlandığı an haberler paylaşılıyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. İşte dediğim gibi bu haberler de yine Twitter'dan yapılıyor. Twitter'ın altında şey yorumları geliyor. Ubisoft böyle yorum yapıyor. Hadi bakalım biz de geliyoruz ha falan diyor. Xbox'ta gelin gelin yapıyor böyle. Sonra biraz daha zaman geçiyor. Assassin's Creed Valhalla gameplay geliyor falan diye böyle izliyor. Böyle bekliyor millet. Ben de biraz heyecanlandım. Ki çok heyecanlanan biri değilim. Assassin's Creed Valhalla'nın hepimiz Assassin's Creed Origins 3 olacağını biliyor aslında. Hani boşuna heyecan yapmayın oyuna. Hani tamam birazcık daha güzel olacak. Biraz daha güzel gözükecek. Belki yeni mekanikler olacak ama Origins 3 yani. <laughs> Çok çok böyle müthiş bir fark beklemeyin. Neyse onu geçelim. Assassin's Creed'çiler yine beni dövecek. Yine oynanır bu arada. Güzel, eğlenceli olur. Şey etmeyin lütfen. Lütfen. Ben de Odyssey oynuyorum. Güzel oyun. Yapmayın. <laughs> Neyse şimdi şeyden bahsedecek. Series X değil. Inside Xbox etkinliği başladı. Inside Xbox'ın bize vaat ettiği şeyin %5'ini alabildik. Çünkü gameplay diye gördüğümüz tek şey Bright Memory Infinite adında bir oyundu. Indie oyundu hatta. Tek bir tane kişi tarafından yapılmış bir oyundu. Çok iyi gözüküyordu oyun ama ya yine tam olarak bir gameplay gibi hissettirmiyordu. O Inside Xbox etkinliğinde yayınlanan tüm oyunların hepsi CGI fragmandı. Neredeyse hepsi. Bright Memory bile çok fazla inandırıcı değildi. Assassin's Creed'e geldiğimizde zaten herifler direkt şey koymuşlar hani. Abi işte sinematik görüntü koymuşlar. Sorduklarında da adam şey demiş sürekli. Abi oyunun içinden mi görüntüler? İyi tamam oyunun içinden de adam oynamıyor ki. Gameplay dediğimiz şey oynamamız lazım. Sonra adamlar şey demeye başladı. Bu bir oynanış fragmanı hani. Oynanışı fragman ediyoruz. Dedi, abi ne yapıyorsun falan. Oyun yapımcısı da çıkıyor diyor abi oyun içinden işte ya. Oyun içinden ya. Sonra diyor yok abi işte oynanışın tanıtımı Temmuz'da geliyoruz falan diye böyle. Abi madem Temmuz'da geleceksiniz Temmuz'da gelin yani. Böyle eksik eksik çıkartmayın. Dislike bombardımanına tutuldu. Bütün herkes hype'ını kaybetti. Microsoft şu an tokatlanıyor. Gerçi tokatlanan çok oldu ama hani çok hayal kırıklığı. Hayır. Firmaya sinirli olmasalar da büyük hayal kırıklığına uğradı insanlar. Bir de üstüne gev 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 konuştular. Yani çok da bir şey yoktu Inside Xbox etkinliğinde. Tamam bir sürü oyun duyuruldu yeni nesile vesaire falan, hani Optimized for Series X damgasını gördük. Neredeyse bütün oyunlarda olacakmış bu, hani Xbox One oyunları dahil falan. Geriye uyumluluğu biliyorsunuz çok seviyor Microsoft. Çünkü oyun satmak daha karlı oluyor onlar için. Inside Xbox etkinliğinde öğrendiğimiz en iyi şeylerden biri Smart Delivery olayıydı. Yani zeki teslimat. Ne oluyor? Xbox One'da aldığınız bir oyunu tüm platformlarda oynayabiliyorsunuz. Bilgisayarda varsa bilgisayarda, Series X için optimize edildiyse Series X'te. Ama burada da şöyle ufak bir sıkıntı var. Büyük firmalar, Ubisoft falan gibi firmalar buna pek sıcak bakmıyor. Oyunlarını sınırlı bir süre sadece Smart Delivery'de tutacaklarmış ki her platforma ayrı alabilsinler. Burada ufak bir şey var, şerefsizlik var. Yani Microsoft'un oyunları bu şekilde ama Diğer işte Ubisoft, bilmiyorum, diğer firmalar hakkında bir bilgim yok, o yüzden sallamayayım ama bazı firmaların ismini de gördüm. Onlar pek sıcak bakmıyormuş bu konuya. Tıpkı Nvidia GeForce Now'a çok sıcak bakmadıkları gibi. Oyun gördük mü? Gördük. Bol bol farklı farklı oyun gördük. Xbox'ın yaptığı şey birazcık daha farklı. Microsoft'un yaptığı birazcık daha farklı. Sony'nin böyle çıkıp E3'lere katılmamasının sebebi birazcık daha bu. Şimdi Microsoft bünyesine bol bol firma almış. Gösteriyor zaten Inside Xbox etkinliği açarsanız böyle bir ekran dolusu şey görüyorsunuz. Firma görüyorsunuz. İşte herkes var. Adam indie olsun, 2A olsun, AAA olsun tüm yapımcıları almışlar. Ve her bir firmaya oyun yaptırıyor. Her bir firmaya. Ve bununla beraber bir oyun kalabalığı oluşturuyor ister istemez. Microsoft Studios altındaki oyunlar artıyor. Ama bu oyunlar nasıl oyunlar? Bu oyunlar birazcık daha hani 2A dediğimiz oyunlar. Veya indie dediğimiz oyunlar. Yani çok fazla böyle şey yapacak oyunlar değil. Ses getirecek oyunlar değil bunlar. Evet, iyi oyunlar olacak. Bakabilirsiniz Inside Xbox etkinliğine. Hoş oyunlar birçoğu. Birçoğu yenilikçi oyunlar. Zaten Xbox'ın yaptığı şey çoğunlukla yenilikçi oyunlar getirmek ama hiçbiri bir Zelda gibi değil. Ağırlığı yok. Hani deneyim onlar. Güzel. Ne mesela top döndürmeli oyun yapmış, tamam mı adam? Çok güzel gözüküyor. Series X'te belli ki 25 milyon K 60-80 milyon FPS çalışacak, çok güzel olacak. Ama onu 3-4 saat oynayıp bırakırsın ve senin üzerinde çok fazla bir etkisi olmaz. Vay be ne güzel oyun dersin, bırakırsın. Ori ve Forza gibi oyunlar nadiren çıkıyor ama şu an Microsoft belli ki onlara kasıyor. Vay be diyorsun, işte ne olmuş? Küçük adamlar Survivor yapmışlar. Abi güzel. Tamam, güzel, yenilikçi, hoş duruyor. Yapımcı sağlam falan filan ama biraz oynayıp bırakacaksın. Sony tarafında ise işler böyle ilerlemiyor. Sony tarafında daha zor oyun çıkarıyorlar. İşte en son Death Stranding çıktı mesela. Kaç senede çıktı, gizemli gizemli çıktı. Ne oldu? Çok farklı bir oyun. Ama size ne vermeye çalışıyor? Sizin üzerinizde bir etki bırakmaya çalışıyor. Bir hikayesi var, bir atmosferi var, bir narratifi var. İşte değişik bir oynanış mekaniği var. Onun dışında biraz daha basitleşeyim. Uncharted'ımız var, değil mi? Aksiyon ama karakter hikayesi. Sağlam bir senaryosu var. Oynanışı var. Anladınız mı? Sony birazcık daha bu tarz şeylere önem verirken, daha sıradan ama etkileyici oyunlar yaparken Microsoft ise daha az etkileyici ama daha sıra dışı oyunlar yapmaya çalışıyor. Daha böyle çerezlik oyunlar yapıyor. Böylece aslında Microsoft'un oyunları artıyor sadece. Game Pass'e ekleyecek oyunları artıyor. Yani aslına bakarsanız iki firmayı hala karşılaştırmak konusunda hata yapıyorsunuz. Hala PlayStation 5 exclusive'i seven adam Xbox'ta çok fazla bir şey bulamayacak. Veya aynı şekilde hala Microsoft'un çerez oyunlarını seven insan PlayStation'da yer edinemeyecek. Çünkü PlayStation'ın oyunları ağır. Last of Us'ı herkes oynayamaz. Sıkılır. Vallahi sıkılır.
Ama oradaki top döndürme oyununu böyle az önce gördüm fragmanını, şaşırdım. Güzel duruyor bu arada ama herkes oynar. Eğlenceli çünkü farklı mekanikleri var işte, şekil mekil değiştiriyorsun böyle. O güzel. Herkes oynar ve sever. Ama Last of Us'ı herkes oynayamaz. Seven de çok sever ama. Anladınız mı? Böyle değişik bir mantığı var. Neyse, Inside Xbox etkinliğinde kazığı yedik biz. Tamam mı? Toparlayamadılar da bir daha. Ya belli ki acele ediyorlar. Belli ki Assassin's Creed daha hazır değil. Çünkü geçenlerde şöyle bir haber düştü. Oyunlar takır takır ertelenebilirmiş. Bu yeni konsollarda gelen teknolojiye falan oyun yapımcıları tam alışamamış. Öyle değişik bir haber buldum. Bulursam haberi koyarım. Yani bir problem var ortada belli ki. Bir de ortaya şey çıkınca Assassin's Creed Valhalla minimum 30 FPS çalışacak diye bir şey söylemiş adamlar. Salaklar sanki iyi bir şeymiş gibi söylemiş bunları. Her yerde olay oldu. Ya büyük ihtimalle 30 FPS olayı da, haberin detaylarına bakmadım ama 8K 30 FPS, 4K 30 FPS falan demişlerdi. Yine performans modu olur. Ben size Assassin's Creed'in nasıl çalışacağını söyleyeyim. Grafik modunda 4K 30 FPS oynarsınız. Performans modunda da şöyle 40-45 FPS arası gider gelir bu oyun 1080p'de. Neyse, Microsoft'tan çok konuşmayalım. Çok acele ediyorlar. Belli ki en sıcakkanlı gibi gözüken firma Microsoft şu anda, çünkü PlayStation'ın tweetlerinin altına falan da şey yazıyor sürekli. Aa, tebrik ediyorum, çok güzel oyun çıkarmışsınız. <laughs> Hehe, iyi çocuğu oynuyor ama aslında şu an en acele eden kişi sanki Microsoft'muş gibi gözüküyor. Çünkü şu anda Microsoft böyle bildiğiniz üzere bir yükselişte, özellikle Türkiye'de. Yani Microsoft genel olarak Microsoft çatısı böyleydi. Inside Xbox bu şekildeydi. Kimse mutlu olmadı, kimse mutlu ayrılmadı. Ama yapacak bir şey yok. Sonra sırada ne var? Birazcık oyun sektöründe duraksamalar yaşadık ama ondan sonra Summer Game Fest diye bir şey çıktı. Ben de biraz geç haberdar olmuştum Summer Game Fest'ten. Yani duymuştum ama tarihini falan bilmiyordum. Merakla giriştim. Ne olduğundan çok fazla haberim yoktu. Oyun duyurusu olduğunu biliyordum ama öylesine izliyordum. Summer Game Fest'in yaptığı şey yeni IP'ler tanıtmakmış. En azından kendi ağzıyla, yapımcının kendi ağzıyla söylediği şu buydu. Ve Summer Game Fest çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Uzun zamandır böyle hiç adını falan duymadığımız oyunları tekrardan önümüze konulması çok iyi. Mesela normalde hep görürsünüz işte Last of Us 2 yapımına başlandı. Hadi 4 sene sonra görüyorsun. Ben bunu biliyordum. Hawk 1 ve 2'nin remaster geliyor. Çok iyi bir haber. Hiç kimse duymadı şimdiye kadar. Hiç kimsenin haberi yok. Çok gizli bir şekilde yürütülmüş proje. Çok iyi öğrendiğimiz iyi oldu duyurusu. Çok eğlenceliydi. Soru cevap kısmı çok fazla eğlenceli değildi ama en azından bizim merak ettiğimiz şeyler soruldu çoğunlukla. Yapım aşamasından birazcık bahsettim. Mutlu Mesut Summer Game Fest'in birinci bölümünü kapattık. İkinci bölüm ise hiç beklemediğimiz bir şekilde oldu. Summer Game Fest 1 bittiğinde şey demişti herifler. Abi bekleyin çok büyük bir şey geliyor. Abi bekleyin çok büyük bir şey geliyor. Abi bekleyin çok büyük bir şey geliyor. Dedim çuvalladık. Vallahi çuvalladık. Oyun firmalarının sözüne güvenmeyeli yıllar oluyor. Artık oyun firmaları bakın çok güzel şeyler yapacağız. Bakın şunu koyduk bunu koyduk deyince ben artık onlara inanamıyorum. Ama hiç beklediğim gibi olmadı. Summer Game Fest 2 diye adlandırdım. Etkinlik başladı ve hani direkt olarak şeye girdi böyle. Direkt Epic Games logosu girdi, biz bir şey olduk yayında. Ya abi ne Epic Games ya. Tabii şeyi unuttuk o zaman. Hani yıllar geçti. Bayağıdır Epic Games Unreal adıyla duymadığımız için Aklımıza direkt abi Fortnite mı duyuracaksınız ya? Fortnite'a bir şey mi geldi? Fortnite'a bir şey mi geldi derken adamlar bir anda PlayStation 5 tech demo gameplay falan dediler. Biz böyle bir baktık ve laps buyurun size gerçek zamanlı 4K mı dediler, 8 hatırlamıyorum tam olarak. 4K PlayStation 5 teknoloji demosu. Laps karşında, aç izle. 4K lap akıyor. Böyle bakıyoruz. Böyle bakıyoruz. Hani çok güzel gözüküyor. Böyle şaşkınız çünkü daha Series X'in göstermeye korktuğu şeyleri de PlayStation 5 al abi sana teknoloji demosu diye göstermesi falan çok iyi. Bilmiyorum Unreal Engine 5 olduğu için mi bu kadar rahat davrandılar. Çünkü bildiğiniz üzere bu grafiklere şey diyorlar çünkü. Ya iyiymiş ama sanki bu grafikler 4. konsolda da alabilirdik yani daha iyi olabilirdi falan diyorsunuz ama bu Unreal Engine 5. Sadece Unreal Engine 5. Santa Monica Studio, Insomniac gibi firmalar kendi grafik motorlarını yaptığında neler neler göreceğiz bir siz düşünün yani. Sadece Unreal Engine 5 bu. Unreal Engine 5 duyuruldu. PlayStation 5'ten ilk gameplay'leri aldık ve ben şöyle izledim. Çünkü çok iyiydi. Ya sadece grafikler değil. Şey de çok güzeldi. Teknoloji demosunun tasarımı da çok güzeldi. Hani oyun olsa oynanır diyorum. Oyun olsa oynanır. Gerçekten ya keşke oyun olarak çıkartsalardı. Hatta yapımcıya falan da Unreal Engine geliştiren ekip de oradaydı. Dediler bu oyun mu falan diye söylediler ama oyun değil dediler ama tamamen oynanabilir bir demoymuş diye de açıkladılar. Bilmiyorum. Bu arada gelişmelerden en büyük şey de söylemedim ama RTX artık PlayStation 5 ve Series X'te klasik RTX'imiz olacak. Hatta ışığın yerini falan değiştirdiler, böyle ışığın nasıl yansıdığını falan gösterdiler. Bayağı iyiydi yani. Bayağı şaşırdık vesaire. Gerçekten büyük olay konusu aslında. Grafikleri kötü diyenler arkadaşlar için de tekrar tekrar ediyorum. Bu bir Unreal Engine 5 teknoloji demosuydu. Sadece Unreal Engine 5. İleride neler neler göreceksiniz. Bu sadece bir başlangıç. Az çok fikir sahibi olduk ama akacak yani, böyle akacak oyunlar, öyle söyleyeyim. Çok güzel gözüküyor. Ama yine de 4K 30 FPS, ben o grafikleri 1080p 60 FPS tercih ederim. Bu benim oyuncu kimliğimle ilgili olabilir. Evet, burayı çok fazla uzatmayacağım. PlayStation 5 tabii ki de çok heyecanlı verici ama hala güzel bir oyun görmediğimiz için, sonuçta bir launch game görmediğimiz için çok fazla heyecanlanamıyorum. Heyecanımı zaten fark etmişsinizdir. Ve az çok bu kadardı. Normalde State of Play'den bahsetmeyecektim ama dün çekecektim bu videoyu. Dedim State of Play'de bari'den çıkayım. State of Play'de çünkü sadece Ghost of Tsushima geliyor. İnsanlar çok gereksiz bir şekilde hype'lıydı oyuna ve o oyunun çok fazla iyi yani çok böyle hype'lanacak bir oyun olmayacağını en başından da ilk duyurulduğu andan beri hissediyordum. Ve her şeyden önce şunu söyleyeyim. Ghost of Tsushima'ya gereğinden fazla heyecan yapmayın. Ghost of Tsushima bir Far Cry oyunu. Ghost of Tsushima bir Assassin's Creed oyunu.
Bir open world oyunu. Çok bir olayı yok. Biraz daha detaylarından bahsedeceğiz. Ama State of Play etkinliğine gelirsek çok iyi bir etkinlikti. Neden? Adamlar ne dediyse onu yaptı. Her şeyden önce PlayStation 5'i gördük. Evet, o girişteki o LED ışık PlayStation 5'ti. Neresinden aldılar o görüntüyü bilmiyorum ama hani şu anda çoktan mimarlar şey olmuştur. Ha bu ışık nereden geliyor? Bakalım en dibinden ışık gelmiş. Yani o zaman şekli şöyledir falan yapmaya başlamışlardır. Biz bilmiyoruz. Açılış sitesi PlayStation 4'e benziyor. Bildirim ışıklarımız mevcut. Uykudayken turuncu, açılınca beyaz, açılma esnasında mavi gibi ışıklar mevcut ki çok iyi olmuş bu. Çok güzel bir işe yarıyor çünkü bu. Yani PlayStation 5 ucundan da olsa gördük. Aynı zamanda az önce de bir post gördüm. PlayStation 5 bir sonraki ay duyurulacak diye bir post gördüm az önce, bilmiyorum gerçek mi ama artık zaten bir sonraki ay duyurmak zorundalar. Ucundan onu mu gördük, ben bir heyecanlandım acaba dedim. Sonra yok dediler ve sonra Ghost of Tsushima'ya geçtiler ve beklemediğim bir şekilde geçtiler. Bayağı herif oyunu açmış oynuyordu. Yani belli başlı düzeltmeler olacaktır o oynanışta. İşte arayüz olsun, etraftaki işte cam barı vesaire onlarla oynarlar yine oyun çıkana kadar ama ya genel olarak oyun oynanıyordu yani. Yani gerçek bir oynanış olduğu belliydi karakterin animasyonlarından vesaire. Nelerden bahsettiler diye sorarsanız 4-5 tane başlık altında konuştular. Keşif, savaş mekanikleri, savaş mekaniklerinin kendi içinde birkaç şeye ayrılıyor bu arada. Onlardan da bahsederiz. Ve kostümizasyon. Bunlardan bahsedelim. Şimdi keşif kısmı işin çok eğlenceli bir kısmıymış gibi gözüküyor. Çünkü keşfetmeception yapmış herifler. Şimdi keşfetmek için bazı hayvanları keşfetmeniz gerekiyor ki keşfettiğiniz hayvanlar sizin yerinize keşfedilebilir yerleri keşfetsin. Anladınız mı? Yani bazen giderken bir tilki buluyorsunuz ve tilki size şey yapıyor. Bak burada şey varmış abi, biri ölmüş diye gösteriyor böyle. Aa gidiyorsun, aa ne güzel yermiş falan diyorsun. Böyle değişik bir sistem koymuş herifler. Keşfetmek çok eğlenceli gibi duruyor. Farklı farklı dungeonlar yapılmış. Farklı farklı terk edilmiş bölgeler yapılmış. Belli ki samuray dönemine hakim olan herifler çalışmış ki yani etraf çok güzel gözüküyor. Grafikler, sadece grafiksel açıdan demiyorum. Etraflar güzel gözüküyor vesaire. Yani keşif kısmı eğlenceli gibi duruyor. Kostümizasyon özelliklerimiz var. Kostümizasyon özelliklerini de şu yüzden eklediklerini söylediler ayrıca. Hani siz şey yapıyorsunuz, keşfediyorsunuz ama size keşfetmek için bir amaç vermek istiyoruz demişler ve bu yüzden bol bol işte kostümizasyon, işte leveller, skill ağacı vesaire bunlardan eklemişler. Birazcık da oyunun RPG tarafı var. Ama RPG tarafı çok fazla şey olmayacak. Oyun değişik bir şekilde dediğim gibi Assassin's Creed ve Far Cry'ı andırırken üstüne bir de God of War andırıyor. Değişik bir şey yani. Herifler çok garanti oynamışlar. Hani ne tuttuysa onları seçmişler. Açık dünya formülünden Ubisoft, görüntüler, grafikler vesaire yani şekil şema birazcık God of War. Oradan azıcık buzucuk bir de hikayeyi böyle Naughty Dog'dan alsaydı çok güzel olurdu ama hikaye hakkında hiçbir şey görmedik. O yüzden çok heyecanlanmayın diyorum. Sizi çok etkileyecek bir oyun olmayacak. Tam olarak bu oyunu ben size Far Cry 3 olarak açabilirim.
Far Cry 5 olarak değil bu arada bakın. Far Cry 5 kötü bir oyundur ama Far Cry 3'ten zevk alabilirsiniz ve seversiniz. Ghost of Tsushima'da öyle olacak. Oynayacaksınız ve seveceksiniz. Veya Horizon Zero Dawn diyebilirim. Tam olarak Horizon Zero Dawn diyebilirim. Savaş mekaniklerine gelirsek başta tam olarak çözemedim mekanikleri. Çünkü adam dedi ki iki şekilde yaklaşabilirsiniz. Ya karşı tarafın size saldırmasını bekleyerek, dodge'layarak kesersiniz. Dedim sıra tabanlı mı lan oyun acaba? Hani JRPG'lerdeki gibi. Malum Japon oyunu. Ya Japon oyunu değil de hani Japon teması. Bir de bayağı normal doğrayabiliyorsunuz. Yani doğrama kısmı güzel ama değişik bir olay. Hani oyun o kadar belli ki gerçek. Oyun o kadar belli ki gerçek oynandığı. Hani animasyonlar falan yine biz oynarkenki kadar kalitesiz duruyor. Şey olarak anlamayın, hani kalitesiz bir oyun olacak diye değil. Hani normalde sinematik şeylerde, etkinliklerde falan bir cilalarlar böyle. Last of Us 2'nin fragmanını örnek vereyim. O kadar animasyon oyunda olmayacak sonuçta falan. Anladınız değil mi? Hani oyunda nasıl gözüküyorsa öyle koymuşlar. Cilalamamışlar ekstra. O yüzden bir şaşırdım. Yani milleti doğramak güzel. İsterseniz dalarak gidebiliyorsunuz, isterseniz gizlilik yapabiliyorsunuz. Gizlilik özelliğimiz var. Taş atıp yine düşmanları şey edebiliyoruz. Dikkatini dağıtıp assassinate ekleyebiliyoruz. Tıpkı Assassin's Creed'deki gibi bir taş atmak Far Cry'e falan, çok alakasız şeyler söylüyorum şu anda. Bir outpost ele geçirdik. Outpost'u ele geçirdikten sonra köy yanarken bir anda kamera geriye doğru gitti ve işte outpost ele geçirildi diye bir yazı çıktı ortaya. Çok fazla şeye benziyor. Outpost ele geçirdikten sonra hani Far Cry'de kamera bir outpost'un etrafında döner ya, çok fazla ona benziyor. Harita açma vesaire de eğer onun gibi olacaksa yani normal bir open world oyunu oynayacağız arkadaşlar. Yani şey olarak söylemiyorum, çok kötü oyun olacak, beklenti yapmayın demiyorum ama çok iyi bir oyun olmayacak. Beklenti yapmayın. Çok beklenti yapmayın. Güzel eğleneceğiz. Güzel oyun olacak. Eğleneceğiz. Adam kesmek, keşif yapmak özellikle çok keyifli olacak. Ana hikaye nasıl olacak bilmiyorum. Bence sadece ana quest'ten ana quest'e gideceğimiz bir oyun olacak. İnşallah level sistemi getirmezler. Tamam, kıyafet falan alıyoruz ama level sistemi getirirse ben oyunda yan görev yapmak istemiyorum. Artık ana görevlere gitmek için yan görev yapmak istemiyorum. Sıkıldım artık. Yan görev opsiyonel olması lazım. Neyse, Sony böyle şeyleri yapmaz bence diye düşünüyorum ama dur bakalım ne olacak. Artık oyun sektörü çok tuhaf. Çok şey yapmışlar. Çok garanti oynamışlar. Motoru köklemişler. Gerisini salmışlar. Grafik motorunu köklemişler. Gerisini salmışlar gibi duruyor. Yani yine eğleneceğiz ama çok beklenti olmayın. Çünkü bir kesim vardı. Abi Game of the Year geliyor abi, wow wow falan diye coşan bir kitle vardı. Coşmayın, öyle bir şey olamaz. Game of the Year ne olur şu an bilmiyoruz. Daha Cyberpunk'ımız var, çıkacak Last of Us'ımız var. Birçok şeyimiz var. Evet arkadaşlar, yani son 2 haftada oyun sektöründe gelişen şeyler bunlardı. Ben bunları canlı yayınlarda konuşsam da en azından State of Play haricinde YouTube'da da bir videomuz olsun istedim. Hani oyun sektöründe neler olup neler bittiğini merak eden arkadaşlar için veya bilhassa benim fikirlerimi merak edenler için böyle bir video çekme gereği duydum. Tam gazla devam ediyoruz. Oyun sektöründe neler gelişeceğini merak ediyoruz. PlayStation 5 Series X haberlerini de son hızla takip ediyoruz. Her ne kadar hani Çok coşmasam da böyle şeyler yine de takip ediyoruz. <clears throat> Bakalım bir sonraki etkinlikte görüşeceğiz. E3'ün olmaması ama cidden bütün oyun sektörüne bir reset attı. E3 olmayınca herkes şaşırdı ne yapacağını. Bildiğiniz üzere Ubisoft kendi etkinliğini duyurdu. Ubisoft Forward adında bir etkinlik olacakmış o da. Bakalım neler olacak. Yani neler olacağını biliyoruz. Watch Dogs Legion vardı, hatırlıyor musunuz? Hani duyurulmuştu E3 2019'da. Watch Dogs Legion hatırlıyor musunuz? O unutuldu mesela. Neyse, komik komik işler ya. Gerçekten şöyle artık sağlam bir oyun gelsin. Gerçekten şöyle hani elle tutulur bir oyun çıksın da biz de rahatlayalım. Şu Cyberpunk bir çıksın. Last of Us bir çıksın. Last of Us'ı ikinci söyledim. Çünkü Last of Us çok konuşunca bana küfür ediyorlar abi. Çok fanboysun diye. Fanboy değilim. Çok seviyorum sadece. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Benden bu kadar, böyle birazcık fikirlerimi paylaşayım dedim. Siz de isterseniz fikirlerinizi yazabilirsiniz. Orada konuşuruz, ederiz, şey ederiz. Tamamen tarafsızca konuştuğumu söyleyebilirim. Hani şey yapmayın, fanboysun onu övdüm, fanboysun bunu övdüm. Zaten Xbox, Microsoft'la Sony'nin arasındaki oyun yapım fikirlerini daha çok anlattım sizlere. Hani çok farklı konsollar, çok farklı oyunlar geliştiriyorlar, farklı hizmetleri var. Boşuna karşılaştırıyorsunuz dedim. Ama ne olur bilmiyorum. O zaman şimdi benden bu kadar. Hoşçakalın.